Arkadaşlar, e, portföy yönetiminin beşinci dersinde e, bugün sizlerle endeks faktör modelleri üzerinde duracağız. Bireysel ve kurumsal yatırımcılar sermaye piyasasında çok sayıda yatırım alternatifiyle karşı karşıyadır. Yani burada sabit getirili finansal varlıklar, hisse senetleri, e, karma ürünler gibi birçok yatırım alternatifin söz konusu olabilir. Markowitz'in daha önce geliştirdiği modele göre yatırımcılar etkinlik sınırı üzerindeki portföy bileşimini aramaktadırlar ve fırsatlar kümesinde de etkin sınıra yakın portföyleri tercih etmektedirler. Burada e, tekli endeks faktör modelinde finansal varlıkları fiyatlama modelini, çoklu endeks faktör modelinde de arbitraj fiyatlama teorisini ve Fama-French üç faktör modelini kullanıyoruz. E, portföyün riski daha önce de söylemiştik, varyansıyla hesaplanıyordu. Portföy çeşitlendirmesi durumunda da portföydeki hisse senetleri arasında tam korelasyon yoksa portföyün riskinin azalacağını belirtmiştik. İşte yatırımcılar belirli bir risk seviyesindeyken beklenen getiriyi maksimize eden portföyleri ellerinde bulundurmaya çalışıyorlardı. İşte risk faktörü dikkate alınmadan beklenen getiri hesaplamasında hatırlarsanız ekonominin içinde bulunduğu duruma göre, piyasa koşullarına göre ve e, bu koşulların gerçekleşme olasılığına göre e, portföyde yer alan menkul kıymetlerin beklenen getirilerini hesaplıyorduk. Ne yapıyorduk? Gerçekleşme olasılıklarıyla o menkul kıymetin e, getirisini e, olasılıklara dikkat ederek hesaplıyorduk. Buna göre e, R e, A ile gösterdiğimiz A menkul kıymetinin beklenen getirisi durgunluk, normal ve refah dönemindeki gerçekleşme olasılıklarıyla o menkul kıymetin e, olası getirilerini çarparak toplamlarını alıyorduk. Ve dikkat ederseniz A menkul kıymetinin yüzde on dört nokta bir, B menkul kıymetinin ise yüzde on iki nokta dokuz. Burada dikkat edin, risk faktörü dikkate alınmıyor. Finansal varlıkları fiyatlama modeli ise risk ile beklenen getiri arasındaki ilişkiyi ortaya koyuyordu. E, ve finansal varlıkları e, fiyatlama modeli e, bu amaçla kullanılabilecek ve göreli olarak uygulama kolaylığı sağlayan bir model olduğu için tercih edilen bir model olarak portföy yönetiminde kullanılmaktadır. Ve e, özellikle e, portföy yatırımcısı optimum risk getiri dağılımına karar vermek için e, çabalarken e, bu modelden de faydalanmaktadır. Finansal varlıkları fiyatlama modeli e, işlem gideri, komisyon ve vergi gibi yükümlülüklerin olmadığını varsaymakta. Yine aynı şekilde e, bu modelin e, başlıca varsayımları arasında açığa satışın mümkün olup açığa satışı engelleyecek bir düzenlemenin olmadığı varsayılmakta. Bütün yatırımcıların yatırım ve finansman vadelerinin aynı olduğu varsayılmakta.
E, bütün yatırımcıların risk ve getiri arasında e, beklenen risk ve beklenen getiri arasında e, benzer algılamalara sahip oldukları varsayılmakta ve riske karşı tüm yatırımcıların duyarlı oldukları ve servet maksimizasyonu hedefledikleri söylenmektedir. E, gene baktığımız zaman finansal varlıkları fiyatlama modelinin varsayımlarına getiriler normal dağılım göstermekte. E, bilgiler tüm yatırımcılara aynı anda ve maliyetsiz olarak ulaştırılmakta. Hiçbir yatırımcı tek başına fiyatı etkileyememekte. E, risk ve beklenen getiri arasında sistematik bir ilişki bulunmakta. E, tüm yatırımcılar risksiz faiz oranından sınırsız miktarda borç alıp borç verebilmekte ve e, portföyde yer alacak varlık miktarlarının da sabit olduğu belirtilmekte. Nerede kullanıyoruz finansal varlıkları e, fiyatlama modelini? E, portföy optimizasyonunda, varlıkların fiyatlarının belirlenmesinde, aşırı ve düşük değerlenmiş varlıkların belirlenmesinde ve işletme finansmanı kararlarında finansal varlıkları fiyatlama modelinden yararlanabiliyoruz. Ancak unutmayalım, tabii modelin e, formülasyonuna baktığımızda risksiz faiz oranı önemli bir değişken ve gelişmekte olan ülkelerde risksiz faiz oranı kamu borçlanma ihtiyacının büyüklüğüne ve şiddetine bağlı olarak da yapay olarak da yükselebilmekte. Bunu da eksik yönü olarak söyleyebiliriz. E, finansal varlıkları fiyatlama modeli temel olarak beklenen getirinin risksiz faiz oranı artı risk priminden oluşacağını, bu anlamda risksiz faiz oranı artı beta katsayısı çarpı piyasa getirisi eksi risksiz faiz oranı şeklinde hesaplanmaktadır. Biraz önce söylediğim eleştiri risksiz faiz oranı gelişmekte olan ülkeler açısından dikkat edilmesi gereken bir değişken. Beta katsayısının bulunması ise i'inci yatırım getirisi ile piyasa getirisi arasındaki korelasyon P I ile gösterdiğimiz ve burada piyasanın riskine oranlanması ve iyi hisse senedinin çeşitlendirilme ile giderilemeyecek e, riskinin çarpımının piyasa riskine oranlanması yoluyla bulunmaktadır. Burada dikkat etmemiz gereken konu risksiz varlıkların betası sıfırdır. Burada formülünde görüyorsunuz. Piyasa portföyünün betası her zaman bire eşittir. Beta katsayısı birden küçük olan hisse senetleri düşük riskli, birden büyük olan hisse senetleri ise riskten, e, yüksek riskli varlıklar olarak tanımlanmaktadır. Ve e, yapılan araştırmalar göstermektedir ki hisse senetlerinin beta değeri genellikle sıfır virgül beş ile bir buçuk arasında değişmektedir. Demek ki bu e, portföye dahil edilecek hisse senetleri veya finansal varlıklar e, nedir? Hisse senetlerinde e, beta katsayısının düşük olmasına dikkat etmek gerekiyor.
Şekilde de menkul kıymet piyasa doğrusunu görüyorsunuz. Hisse senedinin beklenen getirisiyle analiz edilecek menkul kıymetlerin betaları arasındaki ilişkiyi bize gösteriyor. Aynı şekilde piyasa risk priminin oluştuğunu, zaten e, bu modelin e, temel varsayımlarını hatırladığımız zaman bunun ne anlama geldiğini öğrenmiş oluruz. Şimdi eğer e, B menkul kıymeti bu menkul kıymet piyasa doğrusunun üzerinde ise, dikkat edin, düşük değerlenmiş, altında ise örneğin A gibi bir menkul kıymetse aşırı değerlenmiş olduğunu söyleyebiliriz. Burada da gene beta ve beklenen getiri arasındaki ilişki bize bunu söyleye, söyleyebiliyor. Portföy getirisinin standart sapması ile beklenen portföy getirisinin e, dikkat edin. Burada e, sermaye piyasası doğrusu e, menkul kıymet pazar doğrusuna benzemekle birlikte biraz daha farklılık söz konusu. İşte e, her ikisi de aslında e, risk ile beklenen getiri arasındaki ilişkiyi gösteriyor. Ancak e, bazı açılardan da eleştiriliyor. E, biraz önce söylediğimiz eleştiriye ilave olarak finansal varlıkları fiyatlama modelini test etmeye yönelik olarak uygulanmış tüm testlerin geçersiz olduğunu belirterek finans literatüründe e, ilgili yıllarda geniş yankı uyandırmış ve e, role göre ancak pazar portföyünün etkin olması durumunda finansal varlıkları fiyatlama modelinin geçerli olacağını söylemektedir. O yüzden bu eleştiriler doğrultusunda e, arbitraj fiyatlama modeli teorisi ortaya atılmıştır. Arbitraj fiyatlama teorisi alternatif modeller içerisinde en bilinenden biridir. Ve arbitraj fiyatlama teorisi finansal varlıkları fiyatlama modeline göre daha az sınırlayıcı varsayım taşımaktadır. Arbitraj fiyatlama modeli faktörlerine baktığımızda enflasyonda önceden öngörülmeyen değişiklikler, endüstriyel üretimde önceden öngörülmeyen değişiklikler, risk primlerinde önceden öngörülmeyen değişiklikler, faiz oranları vade yapısında öngörülmeyen değişiklikler söz konusu olabilir. Bu modelin varsayımlarında ise sermaye piyasası tam rekabet halindedir. Yatırımcılar her zaman belirsizlik koşulları altında daha fazla getiriyi daha az getiriye tercih ederler. Yani rasyoneldirler. Finansal varlıkların beklenen getirilerin nasıl gerçekleştiğini ortaya koyan e, süreç faktör modeliyle de gösterilebilir. Burada tek faktörlü arbitraj fiyatlama teorisinin gösterimini görmektesiniz. Yine beklenen getiriyle risk faktörü arasındaki ilişkiyi bize anlatıyor. İki faktörlü arbitraj fiyatlama modelinde veya çoklu arbitraj fiyatlama modelinde benzer modellerdir. Dikkat ederseniz Risk faktörlerinin e, beta katsayılarıyla çarpılması, yani e, o faktörün riske karşı duyarlılığıyla e, çarpılması sonucunda elde edilen değerin risksiz faiz oranıyla toplanması beklenen getiri hesaplamasında bize yardımcı oluyor. Aynı şey, dikkat edin, e, çoklu arbitraj fiyatlama modelinde de geçerli. Beta burada riske karşı olan duyarlılığı, diğerleri ise faktörleri gösteriyor. Ve bunların sayısının fazlalanması, çeşidi, sayısı ve beklenen getiriyi etkileme güçleri zaman içerisinde de faktörlerdeki değişmeye bağlı olarak değişkenlik gösterebiliyor. Arbitraj fiyatlama modelini oluştururken bir, onu etkileyecek faktörlerin belirlenmesi, iki, finansal varlıkların faktörlere karşı duyarlılıklarının tespit edilmesi ve üçüncü olarak da risk faktörünün hesaplanması söz konusudur. Üstünlükleri ve eleştirileri e, söz konusudur. E, baktığımız zaman üstünlüklerinden biri daha az kısıtlayıcı ve daha gerçekçi ve daha az varsayımlara dayalıdır. E, çok değişkenli getirilerin normal dağılımı varsayımı gerekli değildir. Finansal varlıklar fiyatlama modelinde olduğu gibi. E, yatırımcılar açısından beklenen getiri, varyans ve standart sapmaya bakarak portföy kurmaya gerek duymamaktadır. Ve daha genel bir modeldir. E, arbitraj fiyatlama modelinde tek dönem yerine çok dönemli model geliştirilebilir. Deneysel testlere daha uygun olduğu söylenebilir. Ve e, risksiz faiz oranı üzerinden e, hem borç alma hem de borç verme varsayımını da gerektirmemektedir. Fama ve French'in üç faktör modeline baktığımızda ise hisse senetlerinin beklenen getirileri piyasanın risksiz faiz oranı üzerindeki fazla getirisine, piyasa kapitalizasyonu küçük hisselerden oluşan portföyün getirisiyle büyük hisselerden oluşan portföy getirisi arasındaki farka ve piyasa değeri bölü defter değeri olan e, oranı yüksek olan hisselerden oluşan portföyün getirisi ile düşük hisselerden oluşan portföyün getirisi arasındaki farka ilişkin duyarlılıklardan etkilenmektedir. Burada da gene Fama ve French'in üç faktör modelinin hesaplanışını görüyorsunuz. Aynı değişkenleri hemen hemen kullanıyoruz. Sadece burada küçük ve büyük piyasa değerine sahip hisselerin getirileri arasındaki fark o e, hisse senedine karşı e, portföy getirilerinin e, duyarlılığıyla çarpılmasının modele e, eklendiğini görebiliyoruz. Evet, bugünkü dersimizde de endeks faktör modellerinin e, ne şekilde oluştuğunu ve portföy yönetiminde ne anlama geldiğini göstermiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere.